Efendim selamlar, hoş geldiniz. Tekrar döndük o beş tane başlığımıza. Bir, iklim değişikliği her yerde aynı sonucu doğurmuyor diye bahsediyoruz ya, işte bizde metrelerle kar, ancak dünyanın öbür ucunda Kaliforniya'da kışsız bir yıl geçebiliyor ve önümüzdeki yıllar için önemli bir projeksiyon yapılmış. Bunun detayına bakacağız. Oranın durumu değil, dünyanın her yerinin durumu artık diğer her yerin durumu anlamına geliyor. Sonrasında nereye geçiyoruz? Şubat ayının içerisinden Şubat'a yine bir projeksiyon açıyoruz. Bize ne getirecek diye Arktik bölge başladı dalgalanmaya. Ayın ikinci yarısında hareketlenmeler mevcut. Önemli bir iki başlık var. Biraz sıkı sistemler gelebilir ama nereye sorusu burada önemli. Buna bakacağız. Ardından kar haritalarımıza göz atacağız. Simülasyonlarımız var. Aşırı yağış alan merkezlerimiz var. Su baskınları, sel riskinden bahsediyoruz. Ardından da biliyorsunuz simülasyonlarımızı sessiz sedasız, aslında sesli müzikle beraber efendim değerlendirmelerinize bırakıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Evet, biz kar, kış, kıyamet derken dünyanın öbür ucunda Kaliforniya'da neredeyse kış olmadan yıllar geçebiliyor ve yapılan projeksiyonlar bunun böyle devam ettiğimiz müddetçe, dünyayı böyle ısıtmaya devam ettiğimiz, emisyonları bu şekilde yaymaya devam ettiğimiz müddetçe çok kısa bir zamanda otuz otuz beş otuz altı yıl içerisinde artık kışın olmadığı yıllar, karın olmadığı yıllar çok rutin, normal bir hale gelmeye başlayacak. Bakın Kaliforniya'da kayak merkezleri birçok noktada sezonu geç açtı. Mesele kayak merkezlerinin sezonu geç açması meselesi değil. Buzullar gibi. Buzullar da eridiğinde diyoruz ki çok önemli bir hadise diyoruz. Buzulu kaç kişi görüyor ya da hayatının içerisinde bir yeri var. Ama buzulun olduğu yerdeki buzulun erimesi o bölgede yaşayan insanların problemi değil. Çünkü orta enlemlerdeki insanların başına dolular düşüyor, fırtınalar kopuyor, işte ağır sağanaklar meydana geliyor ya da kuraklık yaşanabiliyor. Dolayısıyla bir bölgede yaşanan bir hadise sadece o bölgenin hadise olmadığını iklim değişikliğinde çok net bir şekilde anladık. Kaliforniya'nın yaşadığı kuraklık önümüzdeki yıllarda da kar yağışlarının kaybolacak olması o bölgenin problemi değil, bütün dünyanın problemi. Bakın işte biz de dediğimiz gibi Anadolu'da metrelerle kar var. Dünyanın bir ucunda bambaşka bir hadise oluyor. Belki önümüzdeki sene tablo değişecek, terse dönecek ama bu bir gidişatı bize gösteriyor aslında ve e, yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Böyle devam ederse, bu kadar emisyonu yaymaya devam edersek otuz beş otuz altı yıl içerisinde gibi kısa bir sürede artık, hatta cümle şöyle kurulmuş, sera gazı emisyonlarını azaltmadan bu şekilde devam edersek düşük kar yağışlı veya hiçbir kar yağışı almadan geçen kışlar otuz beş otuz altı yıl gibi kısa bir sürede artık olağan hale, normal hale gelmeye başlayacak. Tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Dünyanın bir ucunun problemi olarak bakmayın. Daha bundan bir yıl öncesinde barajlardaki durumu, sularımız akacak mı akmayacak mı diye konuşuyorduk. İki yıl üst üste geçen e, kurak sezonun ardından. Dolayısıyla dünyanın gidişatı her yerde alarm veriyor ve bunlardan bir tanesi de Kaliforniya. Evet, bakalım mı Şubat'a? Şubat'ta durumumuz nasıl? Avrupa, Orta ve Kuzey Avrupa çok sıcak, kuzeyimiz çok sıcak, Rusya çok sıcak. O en doğuda gördüğümüz kahverengi yer var ya, biz Sibirya Sibirya diyoruz ama tabii Sibirya orada değil. Sibirya ta Çin'in kuzeyinde ama Sibirya'daki sıcak havanın aslında uzantısı e, bizde e, şu doğumuzda, kuzey doğumuzda görünen o kahverengi alan. Dolayısıyla Sibirya o kahverengilikten daha koyu bir kahveyle tanımlanıyor modelimizde aslında. Dolayısıyla Sibirya çok çok ama çok sıcak. Şimdi Sibirya'nın çok sıcak olması kuzeyden bir dalgalanma olmayacak anlamına gelmiyor. Bir. İkincisi, gelen tek soğuk Sibirya'dan gelmiyor. Bu da ikincisi. Zaten geçtiğimiz günlerde bahsediyordum. Hani Sibirya geliyor gidiyor falan, burası Sibirya olacak falan diyorduk ya. Şimdi gelen sistemin nereden geleceği belli değil. Şimdi burada şöyle bir durum var. Burayı biraz açacağız. Şimdi yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Ee, uzunca bir süredir jet akımları çok kuvvetli. Soğuk havayı kuzeyde tuttu, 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 tuttu ve bu soğuk hava bir yerde dağılması gerekiyor. Çünkü önümüz bahar. Şimdi bir yerlere bu soğuk hava inecek. Ee, bu polar vortex Amerika'da biliyorsunuz kutup soğukları indi diyoruz. İşte geçtiğimiz günlerde bize doğru iniş yapmıştı. Bir hafta dondurucu soğukları yaşadık Anadolu'da. İstanbul'da kar yağışlarını gördü. Kardan bir pay aldı. Şimdi yine böyle kuvvetli bir sistem bir yerlere inecek. Çin tarafına mı gidecek? Yani Doğu'ya, Asya'ya doğru mu inecek? Ee, Avrupa ile bizim olduğumuz bant üzerinden mi iniş yapacak? Tekrar Amerika'ya mı inecek? Nereye ineceği şu anda belli değil. Ama Şubat'ın ikinci yarısı kuzey e, yarımkürede, orta enlemlerde bir yerlerde ciddi bir soğuk olacak. Eğer bizde olursa, bizde olursa ne zaman? Şimdi e, muhtemelen Şubat ayının ikinci yarısında günlük, yani önümüzdeki on on beş günün projeksiyonunu bize açan meteogramlarda şu anda ayın on dört, on beş, on altısı için bu sertlikte bir sistemin bize giriş yapacağını gösteren bir işaret yok. Ne zaman var? Ayın on dört on beş. Hatta on dört Şubat'ı referans almıştık ya. Bu sefer sanki bu gelen soğukla biraz on dört Şubat'ı ıskalayacağız gibi görünüyor. Çünkü daha hissedilir azalış. Kar seviyesine yakın sıcaklıkları on beş, on altı, on yedisi gibi e, görüyoruz. Ama o işte biraz önce bahsettiğim o sert soğuk girişini e, yapacak olan sistemin ilk işaretleri mi?
Yoksa o soğuk başka bir yere gidip patlayacak da bizde sadece bir dalgalanma mı yapacak? Şimdi bunun e, şeyleri yok. Çok net e, işaretleri yok. Ama e, Asya'ya, bize ya da Amerika'ya doğru bir yere doğru sıkı bir soğuk Şubat ayının ikinci yarısında inecek. Yani üç tane e, ağır bölge var. Dolayısıyla yüzde otuz beş <laughs> olasılıklı bir durum gibi düşünebilirsiniz bunu. Yağış durumumuz nasıl? E, NOAA'nın yine verilerinde Güneydoğu'nun doğusu ve Doğu Anadolu'nun güneyi dışında yurdun büyük kısmı Şubat ayını ya normal yağışta ya da normalin üzerinde yağışta geçiriyor ki Marmara, Karadeniz, İç Anadolu bayağı bol yağışlı geçireceğe benziyor. Bu da yağınlarla kar anlamına geliyor eğer o soğuk sistemler giriş yapmayı sürdürürse. Geçelim mi kar haritalarımıza? İstanbul'da işte kar haritamız bize e, bu sabahın aslında işaretini verdi ve geçti. Yarına geldiğimizde dört Şubat ve beş Şubat'a baktığımızda kara dair bir işaret yok. Zaten hava açıyor, zaten sıcaklık tırmanıyor. Bir de gelelim yurt geneline. Durumumuz nasıl? Şöyle baktık. Marmara'nın güney kesimlerinde işte bugünkü kar yağışını gösteriyor. Torosların kuzeyinde Isparta, Burdur gördünüz değil mi? Zaten yığınlarla e, ya, e, kar vardı. Daha doğrusu kuvvetli bir yağış vardı. Antalya için hatta su baskını sel uyarımız vardı. O yağış e, kuzeye tabii kar olarak indi. Dolayısıyla ciddi bir tipi şeklinde yoğun bir kar vardı. Şimdi yarına döndüğümüzde, yani dört Şubat'a geldiğimizde Karadeniz'in iç kesimlerinde kar var. İç Anadolu'da kar yağışları bekliyoruz. Başkentte kar yağışları bekliyoruz. Bu geceden itibaren yarın öğlene kadar uzanacak şekilde. Çok kuvvetli değil ama ince bir örtü yapabilir. İç Anadolu'nun doğusunda e, adam akıllı bir kar yağışı bekliyoruz. Doğu Anadolu'da bekliyoruz. Karadeniz'in iç kesimlerinde bekliyoruz. Hatta e, Ordu, Giresun çevrelerinde kıyıya kadar, özellikle Giresun'da kıyıya kadar uzanacak şekilde kar olasılığı efendim söz konusu. Ne zaman? beş Şubat'ta, yani dört Şubat'tan beş Şubat'a geçtiğimizde, yani yarından, Cuma'dan Cumartesi'ye geçtiğimizde. Geldik simülasyonlarımıza efendim. Karşınızda simülasyonlarımız başlıyor hareketlenmeye, basınç haritamız. Bizde renk değişimleri çok çok büyük seviyede değil ama yine üzerimizde çoğunlukla bir yüksek basınç mevcut. Avrupa'nın batısında bulunan bir yüksek basınç var. O da Orta Avrupa'ya doğru uzanıyor. Dünyayı çevirdik. Biz de görüyor musunuz? Renk değişimi verecek yalnızca yüksek basınç etkisi var. O da beş Şubat itibariyle İç ve Doğu Anadolu üzerinde bulunuyor. Yağışa geldik. Yağış e, Avrupa'da geniş bir alanda yağış yok. Ne zaman giriş yapacak? dört Şubat yarın itibariyle İngiltere, Fransa, Hollanda, Danimarka, Almanya üzerinden bir yağış dalgası giriş yapıyor. Bizde de Akdeniz'deki yağışlar doğuya doğru ilerliyor. Karadeniz'in doğusunda işte biraz önce kar haritamızda gördüğümüz alanlar var ya, Aynı alanların yağış versiyonu aslında. Dünyayı çevirdik. Bakın Marmara'dan yağış ayrılıyor ve iki günlük dönem içerisinde, bir buçuk günlük dönem içerisinde pek yağış yok. Ege'den ayrılıyor, yok. İç Anadolu'nun batısında işte e, kar kalıntılarını bu geceden itibaren gelecek kar kalıntılarını yarın öğle öğleden sonrasına kadar göreceğiz. Sonrasında kesmiş olacak. Yağıştan geçtik sıcaklığa. Halen o kuzeyden inen soğuğun etkisindeyiz. Hatta soğuk etkisini biraz daha artırıyor ayın dördünde ama batı bölgelerde hava açacağı için e, sıcaklık ciddi bir düşüş şu anki değerler üzerinden yaşamayacak. Ama Karadeniz'de kar yapacak olan etkiyi görüyor musunuz? Dünyayı çevirelim daha iyi görelim. Bakın Karadeniz üzerine inen soğuğu görüyor musunuz? Renk iyice koyu maviye dönüyor. Ee, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon e, ilerliyor. Dolayısıyla bu alanda gelen yağışlar kar şeklinde yere iniyor olacak efendim. Durumumuz böyle. Ee, tekrar görüşeceğiz. O gelme ihtimali bulunan, e, ayın ikinci yarısında gelme ihtimali bulunan e, soğuk dalganın bizde ne çapta olacağı ama gelirse sıkı bir şeyler yapabilir. İhtimali ne? İşte biraz önce bahsettim. Ya Amerika tarafına gidecek, ya Asya tarafına ya da Avrupa ile bizim bulunduğumuz alana doğru giriş yapacak. Şu anda Polar Vortex'i e, biz de yaşadık. Amerika'ya da ara ara giriş çıkış yaptı. Dolayısıyla şu anda hani ağırlık bizde bize gelecektir diye bir sonuç çıkartamıyoruz. Dolayısıyla takip edeceğiz. Biraz önümüzdeki günlerde bu konuyu gün gün geliyor, gelmiyor, gitti, gelecek mi falan diye <laughs> konuşuyor olacağız. Tekrar görüşürüz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın diye hep hatırlatıyoruz. Ee, şimdi geçiyoruz önümüzdeki birkaç güne, ardından da müzik eşliğinde simülasyonlarımıza bakıyoruz. Hoşçakalın.